Hepimizin hayallerimiz, hedeflerimiz var. Ama bazen bu hedeflere ulaşmak zor gibi gelebilir. Motivasyonumuz düşebilir, engellerle karşılaşabiliriz. İşte bu noktada psikolojik yöntemler devreye giriyor. Birincisi, odaklanmayı öğrenmek. Hedefinizi parçalara ayırın, her adım için küçük hedefler belirleyin. Bu, sizi motive edecek ve ilerlemenizi daha kolay takip etmenizi sağlayacaktır. İkinci olarak, eyleme geçmek. Ertelemek, hedeflere ulaşmayı geciktirir. Her gün küçük adımlar atın, kendinizi zorlayın. Bu, başarıya ulaşma yolunda sizi ilerletir. Üçüncüsü, çevrenizi destekleyici hale getirin. Kendinizi motive eden insanlarla çevrelenin, olumlu düşüncelere sahip olun. İyi bir destek sistemi, sizi hedefleriniz yolunda ilerletmek için paha biçilmezdir. Hedeflerinize ulaşmak için sabır ve azim gösterin. Engellerle karşılaşmanız doğal, bunlar sizi daha güçlü kılar. Her küçük başarıyı kutlayın, kendinizi motive edin. Unutmayın, başarı bir gecede olmaz. Küçük adımlar atarak, doğru stratejiler uygulayarak ve kendinize inandığınız sürece hayal ettiğiniz her şeye ulaşabilirsiniz.